Baba, iyi mi Ömer?
Baba biz de görelim mi? Baba bir şey söylesene, Ömer nasıl?
İyi.
Ben de göreceğim.
Herkes eve. Kimse burada beklemeyecek, eve.
Baş üstüne Faruk Bey.
Baba.
Baba, Ömer'i göremeyecek miyiz?
Eve dedim.
Çıkalım o zaman. Buyurun.
Baba.
Kızlar, bak Ömer'imiz iyiymiş. Babanız da burada. Hadi evimize gidelim. Hadi kardeşinizi evimizde bekleyelim. Hadi yavrum.
Bir şeye ihtiyaç var mı Faruk Bey?
Yok. Serap hadi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum Faruk Bey. Ömer'in başı...
Serap. Eve dedim.
Bari Ömer'i bir kere görsen. Lütfen.
Serap hadi.
Aslanım.
Baba.
İyi misin oğlum?
Hasta oldum ben baba.
Hasta mı oldun? Geçecek. İyileşeceksin Ömer'im benim. İyileşeceksin, iyi olacaksın. Ben çok iyi bakacağım sana. Hem de çok iyi bakacağım.
Rüyamda annemi gördüm baba.
Öyle mi?
Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim.
Nasıl ya? Sen ciddi misin? Yani İpek dönmedi öyle mi?
Yo, dönmedi.
Nerede bu o zaman?
İşleri uzadı gerçekten herhalde ya.
Ay yok anne ya, saçmalama. Bir imza atıp çıkacaklardı o kadar yani.
Kız Ömer ölümlerden dönmüş, sen hala İpek diyorsun ya.
Anne hatırlatma ne olur ya. Zaten aklıma geldikçe kötü oluyorum.
Bana bak. Senin bu işte bir parmağın yok değil mi?
Sen ne diyorsun anne ya? Ne parmağından bahsediyorsun? Allah Allah. Ömer benim kollarımda ölüyordu.
İyi tamam, delirme. O kadarını yapmayacağını ben de biliyorum zaten. Yalnız var ya, Ömer'in hayatını kurtardın ya. Dile Faruk'tan ne dilersen gari.
Yani sonuçta Gencer Seramiğin varisinin hayatını kurtarmış oldum. Yapsın o kadar bir şeyler. Gerçi benim gözüm yükseklerde değil. Bir nikah yeter.
Kapı çalıyor, kapattım.
İyi tamam. Hadi kapat, bay bay.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ah, ne oldu, geçmiş olsun, kaza falan mı yaptınız?
Onun gibi bir şey.
Ege evde mi?
Yok, gecenin bir yarısı arkadaşlarına gitti.
Ben de aradım, ulaşamadım yoldan. Demek ki yine şarjı bitti.
Herhalde. Ona da sürpriz olacak şimdi.
Odayı hazırladın mı?
Tabii tabii, sen arar aramaz nevresimleri falan hep değiştirdim. Sildim süpürdüm, tertemiz hazır.
Çok teşekkür ederim, zahmet oldu sana.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Sen Mete Bey'e yiyecek bir şeyler hazırla, ben Faruklara geçeceğim.
Siz gelesiye ben hepsini hazır ettim. Ben de senden gelsem İpek. Serap'la konuştum da Ömer'in başına gelenleri anlattı. Aklım hep orada.
Yok, Mete evde yalnız başına kalamaz.
Yo yo İpekciğim, lütfen siz beni düşünmeyin. Ben zaten yorgunum, biraz uzanmak istiyorum.
E tamam, gel o zaman. Ben de üstümü değiştireyim. Acele et ama.
Hemen hemen. 2 dakika. 2.
Tamam.
Ömer ablacığım. Oh. Hoş geldin, iyi misin?
İyileştim.
Evet.
Ya bir dakika bana bırakın biraz Ömer'imi. Gel bakalım buraya. Oh, sağlam benim. Hoş geldin.
Ablacığım.
Hoş geldiniz Faruk Bey.
Herkes içeri. Hadi. Serap odasına çıkar Ömer'i, dinlensin biraz.
Tamam Faruk Bey.
Anne, gitme ne olur.